Bu nasıl bir koridor oluşturmaktır? Süper atıcılı Druid alev topu saldırısındayız. Görünmezlikler atıldı, alev topu yapıştırıldı. Seken top kaya saçar ve X'yi oradan alınmak üzere yıkıldı arkadaşlar. X'nin az birazcık canı var. Barbar Kral'la koruyucu burada birleşti. Druidler de can basıyor. Alt taraftan kraliyet şampiyonu kalkan ve roket mızrakla birlikte güzel bir temizlik sağlarken yan taraftan da uçan kışla gönderimini görüyoruz. Merkez etapta bütün süper atıcı Druid'le birlikte yönlendirirken arka taraftan kraliçe desteği de gelince merkez etaptan ilerleyiş sağlanıyor. Alt taraftan Barbar Kral ve süper minyonlar ilerliyor. Merkez etapta ordunun birleşmesi için Barbar Kral'ın dikenli topu ve deprem çizmesi de kullanılmış durumda. Süper atıcılar Barbar Kral belediye binasını alıp ilerleyişini sürdürürken alt taraftan da süper minyonlar ve Titan'ı görüyoruz arkadaşlar. Ordu buradan yavaş yavaş üst tarafa doğru akarken dış taraftan gönderilen temizlik askerleri var. Kraliçenin burada sihirli aynası devrede ve buradan gerçekten güzel bir verim almış durumda. Kalan kraliçe ve Titan son Tesla'ları temizleyip 3 yıldızı alıyor. Eline sağlık.